Bırakma. Dibini çek, dibini.
Evet.
Ho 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 ho. İki tane şey tutuyor burada.
Tabii. Küçük böyle biraz aşırı derece büyük ama yapacak bir şey yok. Adamlar elle yıktı bunu. Evet.
Abi dişlerimden kemire kemire sabahtan beri anca oldu.
Evet. Ekip başımız Muhammed Balo.
Vay vay.
Tabii ki Yusuf Balo.
Yalvarayım.
Evet. Böyle.
Yıkım işi olur. Yıkım ekibi her zaman hazır.
Evet, bir şey diyor musunuz?
Şimdi başında bir sigara içeceğiz.
Evet patron, bir şey diyor musun patron?
Sağlığınız, teşekkür.
Allah'a emanetsiniz.
Sağ ol.
Öpüyorum ben.